Günaydın e, sevgili dostlarımız. E, dışını boyasını yaparken e, buralarda kuvvetli yağmur dolayısıyla e, ertelemek zorunda kaldık. Bir de dışının hem kurusun, e, koyacak bir yer zedelenmesin diye. E, şimdi hem kurudu, yağmurumuz da dindi bu arada. E, içini boyamaya başladık. Bakalım nasıl gidiyor. Gayet güzel. Evet. Evet, de güzel bir şey çıkacak ortaya.
İnşallah. En azından çürümesini engelleyecek. Güzel.
Evet.
Ay, soğuk. Çok soğuk hem de.
Soğuk değil mi?
Oo, hem de nasıl.
Havalar da bayağı soğuk. Artık yüksek yerlere kar yağmış.
Dağlara karlar bile yağdı.
E, dağlar, Toros dağlarına. Oranın da soğuğu geliyor buraya biraz da. Şu an yüksek yerlerde karlar buradan gözükebiliyor.
Göstersene. Biraz herhalde katı ya bu.
Ha, bunu tutayım ben şöyle.
Şey, tiner mi falan mı katıyorduk? Nasıl bir şey yapıyorduk biz buna sıvı olması için, daha cıvık olması için?
Tabii tinerle biraz şey yapmak lazım.
Öyle. Biraz katı sürmem zor. Zor oluyor.
Hmm. Neyse, sonuçta iyi ya. Gönder biraz bu tarafa, iki tarafını da. Heh, öyle gönder.
Şöyle mi?
Tamam.
Ama ters gelir bana.
Hmm. Sen boyarken zorlanıyorsun ama biz de kamerada görüksün diye. Yoksa sürpriz olsun diye sonra mı bakarız? Sen boya istediğin gibi tarafa çevir o zaman.
Bitir herhalde.
Ama güzel olacak ya.
Üzerlerine çiçek yapayım istiyorum ama.
Hı?
Üzerlerine çiçek yapayım istiyorum ama şu dış kapsamını bilmiyorum nasıl yaparız.
Hı. Anladım. Bunu çiçek toprağı e, için kullanacağım değil mi? Taşıma.
Hı hı, taşımak için yanımda durursun. Küreği falan hazır.
Evet. Rüzgarda bize böyle e, sürprizler yaşatabiliyor. Şimdi öbür tarafa geç.
Dur.
Hem şey yapmaz. Şu köşesi var ya, oraya koy.
Neresi?
Buraya, şurada boyarsan hem e, rüzgardan kalkmaz orası.
Hı. Bir saniye, bir saniye yapıyorum herhalde.
Bu tarafı da ben tutuyorum zaten.
Bitecek. Az kaldı.
Nasıl oldu? Bakayım. Evet, güzel olmuş.
Güzel oldu. Evet, paslanmasını engelliyor en azından.
Şuralarda ufak tefek yerler var. Oraları yap.
Hani atmanın bir anlamı yok. Bu eskileri değerlendirip bu şekilde güzel kullanabiliriz.
Tabii ki yani. Tabii tabii.
Ben atmayı pek fazla sevmiyorum. Yani çöpe bir şeylerin gitsin istemiyorum. Ne kadar değerlendirebilirsem o kadar iyi benim için.
Tabii. Eskidi diye kaldırıp atmanın bir şeyi yok yani.
Tabii ki anlamı yok.
Oradan nasıl faydalanabiliriz? Şurada az bir şey var.
Güzel.
Yani köşede.
Hı hı.
Bir de şu tarafında da var zannedersem.
Şu şey sapını boyamak istemiyorum. Şu tahta yerini boyamak istemiyorum ama inşallah düzgün bir şekilde çıkar.
Tabii ağaç kısmını boyamak farklı bir şey, şey olur.
Hı hı, daha güzel olur.
Güzel durur. Şu iç tarafta bak biraz şey var şöyle.
Şurası mı?
Heh, orası. Hı, evet.
Biraz kurusun aslında, onları daha üç geçeriz.
Evet, evet. Bu kuruduktan sonra şu taraflarda dibinde bak.
Şurayı gördüm. Şurayı gördüm. Şurayı bir yapayım. Ondan sonra. Neresi? Kafamdan da güzel göremiyorum herhalde.
Tamam.
Biraz kurusun ya şimdi çok e, elim
Tamam, şimdilik e, boya işimiz bitti. E, biraz kurusun. Daha sonra kalan yerlerini e, kontrol ettikten sonra tamamen e, bitirmiş olacağız.
bitiririz.
İyi günler dostlarımız.